Dokunma. Tamam, her şey serbest. Allah Resulü bir elime ay verseniz vallahi, bir elime güneş verseniz tamamdan dönmem. Şimdi Müslüman bir lider veya bir cemaat dindar olmaları için etbaını, dinde sabit kılmaları için vardır. Onun için dindardır veya dini cemaattır. Dini cemaattaki kasıt dini hayatımı yaşamama vesile olması ve benim hareketlerimi, fikir dünyamı doğru kıblesine koymaya vesiledir. Sen şimdi iddia ettiğin bir rejime karşı duruşunu bırakıp da rejimle beraber hareket edersen, onunla beraber olursan soruyorum, artık senin varlığın kime karşıdır ki? Mantığı anladınız mı? Senin varlığını ben şey için kabul ettim. Buna karşı duruyordun. Ben de seninle bundan dolayı buradaydım. Eğer sen bununla beraber olursan, peki bizim karşımızda kim var ki şimdi artık? Kimse kalmadı. Yani şu, bir cemaat, bir şahıs Kemalizmle beraber olursa, o onunla beraber olursa, peki biz kime karşıyız? Başka kimse kalmadı ki. Başka kim var? Sormazlar mı adama? Efendim biz onu oyun yapıyoruz. Hı hı. Allah Resulü öyle demiş. Yani şu putlarımıza dokunma. Tamam mı? Sen putlarımıza dokunma. Senin her istediğini yap. Allah Resulü böyle diyebilirdi ve o mantığı yapabilirdi. Ben şimdi bunların içine bir tane taviz vereyim. Ondan sonra işlerine gireyim.